Evet, selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün karşımıza çıkan bir tweet üzere bu videoyu çekiyorum. Doktor Turan Müderrisoğlu tweetinde der ki devletin resmi bülten, bülteninde kırmızı bültenle aranan FETÖ P D Y üyesi bir terör örgütü üyesine an itibariyle yirmi dokuz bin T L tazminat ödedim. Mecburen ödedim çünkü bütün mal varlığıma haciz koyuldu. Dava istinafta devam ederken üstelik. Hukuk ile kırmızı bültenle aranan teröristi adalet eliyle besliyoruz demiş. Evet, istinafta devam eden, yani akıbeti belli olmayan, gerekçeli kararı yazılmayan davada vatandaşı zorla tazminata niye mahkum ediyorsunuz kardeşim? Niye ödettiriyorsunuz? İstinaftan aksi bir karar çıktığında bu parayı kim tahsil edecek geriye? Kimden tahsil edeceksiniz? Sayın hakimler, soruyorum sizlere. Evet, konforlu koltuklarında, ceylan derisi meclisimizdeki koltuklarında konfor alanını bozmak istemeyen Sayın AK Parti milletvekilleri. İki yıl aşkın süredir bas bas bağırıyoruz. Duymuyor musunuz kardeşim? Ne iş yapıyorsunuz siz ya? Ne iş yapıyorsunuz? Sayın Bakanlarım, Sayın İçişleri Bakanım, Sayın Adalet Bakanım, Sayın Dışişleri Bakanım, duymuyor musunuz bu çığlıkları? Duymuyor musunuz? Ee, H S Y K'nın başlatmış olduğu soruşturmaya rağmen hala bu davalarda bu kararlar nasıl çıkıyor? Bana izah edin ya. Bu millete izah edin. FETÖ terör örgütü bir terör örgütü değil midir? Her politik ve siyasi konuşmanızda FETÖ terör örgütü üzerinden ilerlerken FETÖ terör örgütünün e, kelli felli bir üyesinin mağdur ettiği bu insanların çığlıkları sizi kulaklarınıza kadar ulaşmıyor mu ya? Gözleriniz görmüyor mu? Kör müsünüz? Sağır mısınız kardeşim? Nasıl hala daha bu kararlar alınabiliyor? Çıldıracağız ya. Sayın Cumhurbaşkanı, bilhassa size sesleniyorum. Allah rızası için bu sesi duyun. Bu davalar eliyle, adalet eliyle, yargı eliyle milletimiz adaletten, devletten ve de sizden soğutuluyor. İnsanlarla konuşuyoruz, çıldırmak üzere insanlar bu konuda. Sayın Cumhurbaşkanım, bu konuya bilhassa el atmanız lazım. İki yıldır ne yaptıysak olmadı. Belli ki bunda da sizin tam anlamıyla inisiyatif almanız lazım. Artık çıldıracak bu millet yani. Ne yapalım? Gidelim Yargıtay'ın kapısına mı dayanalım yani? Ne yapacağımızı şaşırdık ya. Bunlar nasıl kararlar? Bunlar nasıl davalar ya? Bu şerefsiz Hakan Şükür FETÖ terör örgütü üyesi bir P K K, e, FETÖ'cü terörist değil mi kardeşim? Bu gerekçelerle bu adamın hesaplarını bu ülkede ulaşıma kapatmadınız mı? Nasıl oluyor bu adama biz para ödüyoruz ya? Allah rızası için bu konuya el atın Sayın Cumhurbaşkanım.